Herkese merhaba arkadaşlar. Bitcoin ve Ethereum'la ilgili analiz yapalım hızlıca. Şimdi Bitcoin'de majör destek bölgemizi oluşturarak başlayalım fiyat incelemeye. İki tane range low diyebileceğimiz ciddi potansiyel dip bölgemiz var. 59.151 ve 60.372 dolar seviyesinde. Bunun dışında fiyatın geri çekilmelerde güçlü tepki alabileceği bölgeleri de hesaba katacak olursak 53.000 dolar ile gördüğünüz gibi 50.000 dolar da arasında da güçlü bir likidite bölgesi mevcut. 48.300'de de yine aynı şekilde yoğun alıcı olduğunu düşündüğümüz likidite aralıkları mevcut. Şimdi şurada bir bullish deviyasyon vardı bildiğiniz gibi. Bunu paylaşımlarımızda her defasında dile getirdik. Bu deviyasyonun genellikle hedefi range high bölgesi, yani yaklaşık olarak 71.000 dolar ve 73.800 dolar civarları olarak, yani son tepeler genellikle böyle bir alt kırılım fake out kaldığı zaman fiyatı tekrardan yukarı zıplatıyor. Son tepelere doğru genellikle hareket geliyor. Peki şu anda grafiği inceleyecek olursak günlükte bullish miyiz? Evet arkadaşlar, 67.940 ile gördüğünüz gibi 67.183 üzerinde kaldığımız sürece bullish'iz. Bir sıkıntı, panik, endişe mahal yok demek oluyor bu. Geri çekilmelerde iğne atabileceği seviyeleri belirleyebilir miyiz? Tabii ki. Öncelikle günlük grafikte ben pek çalışacağını ya da alınması gerektiğini düşünmesem de şurada günlük bir order bloğumuz var. Bu bölgeye fiyatı temas etmesi durumunda 63.200 ile 60.900 dolar arasında yine güçlü bir alıcı bölgemiz mevcut. Şöyle düşen trend kırılmıştı ve üzerine atmıştık. Fakat şu retest biraz silkelenemeli bir retesti. Şu anda bir reteste gerek yok. Yani market yapısının yukarı yönlü kırılmış olduğu 67.000 doların üzerinde kalmamız lazım yükseliş için, bu elzemdir. Tabi geri çekilmelerde Bitcoin dominansı yüksek olduğu için altcoin'lerde de geri çekilmeler sert ve iğneli olacaktır. Bunlar alış fırsatı olarak kalacaktır diye düşünüyorum. MTGOX'ın Bitcoin hareketlendirmesi FUD yarattığı için geri çekilmelerde alıcı olmak gerektiğini de düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi Bitcoin nerelere doğru geri çekilme yapabilir? Nerelerden tepki alabilir? Şimdi öncelikle arkadaşlar Bitcoin'de aşağı yönlü bir kırılım gelecek olursa benim en çok hoşuma giden bir bölge var. O da şöyle bir yükselen trendimiz var. Bildiğiniz gibi bakın yükselen diplerimiz ve yükselen tepelerimiz var bu noktada. Şöyle bir trend çektiğimiz zaman bu trendimizin destek bölgesi şuradaki likidite aralıkları oluyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi 66.200 civarları. Burası oldukça önemli bir seviye. Buranın altında bir kapanış ise, yani buraya iğne atmamızda bir mahsur yok, bir sakınca yok. Fakat bu seviyenin altında kapatmamız buradaki tepeleri destek haline getirdikten sonra tekrardan direnç haline getirmemiz demek olur. Yani bu bölgeyi aşağı kırıp da altında oyalanmaya devam edersek bir dip daha görürüz. Bu 64.500 olabilir, 62-63 bandı olabilir. Tekrardan aşağı yönlü yırtılma gelebilir. Fakat 67.200, bakın 67.200 maksimum diyorum iğne atabileceği seviyemiz olan 66.200-300 bandı Aşağı yönlü kırılmadığı takdirde sıkıntı, panik, endişe yok. Yukarı gidersek yukarı tarafta 71.700-800 bandında ve 73.800 bandında satıcılar mevcut. Bu alanlar bizi birkaç gün daha, belki birkaç hafta daha yatayda devam ettirebilecek seviyeler. Dolayısıyla Ethereum'un yükselişine başladığı zaman ETF onayı geldi. ETF listelemeleri olup ve işlem başladığı zaman altcoin'lerde yukarı hareketler beklemek o zaman daha sağlıklı olacaktır. Şimdi Ethereum'u da inceleyeceğiz fakat yukarı gidersek bizim ne lazım? Yani yukarı yükselişe devam edebilmemiz için ne yapmamız lazım? Şimdi ondan da bahsedeceğim. Fiyatın bir kere kalıcı yükseliş sergileyebilmesi için bu bölgede konsolide olduktan sonra trend temasıyla birlikte 71.800 üzerinde 4 saatlik kapanışlar yapması lazım ki 73.800 likiditesini alalım. Yani yukarı hareket devam edebilmesi için bunun olması lazım. Fiyatın şurada, bakın şurada çizmiş olduğum yeşil kutuyu tekrardan aşağıya kırmaması lazım. Burayı aşağı kırarsak özellikle de 66.200, 300 bu seviyelerin altında bir kapanış gelirse fiyat da sert şekilde aşağı doğru geri çekilme görülebilir, özellikle altcoin'ler tarafında. Ethereum'a bakacak olursak, Ethereum'da şu anda 3948 dolar bearish likidite 4 saatlik ve saatlikte arkadaşlar. Şimdi bu bölgenin yukarı yönlü kırılmaması ve bu bölgeden red yememiz, günlükte üstünde bir kapanış yapamamamız nedeniyle son tepe üzeri 3948.50. Fiyat bu bölgelerde yatay hareketliliğine devam edebilir veya aşağı doğru bir yırtılma yapabilir Ethereum tarafında. Bunu yapmasındaki sebep, peki ETF onaylandı, neden böyle bir şey yapsın? Arkadaşlar ETF'ler onaylandı, evet. Fakat 1-2 hafta daha işleme girmeyecek gibi görünüyor şu an için. Çok böyle o konuda aceleci davranmıyor şirketler. Hazırlıklarını bitirmek üzereler. Muhtemelen bir hafta 10 gün içerisinde ETF'ler ticarete başlayacak. ETF'ler ticarete başlamadığı için ETF'e bir para girişi yok. Yani haberi satın alan arkadaşlar şu anda fiyatı pahalı buluyor. Yani haber etkisi vardı. Güzel seviyelerden Ethereum topladılar. Bu bölgelerde kar almaları gayet normaldir. 3950 üzeri bir kapanışla Ethereum'da 4081 dolar beklentisi içine girilebilir. Kırılırsa ancak 4300 ve 4800'e doğru hareket gelebilir. Haftalık grafikte geçmiş tepe ve likidite bölgelerine şöyle bir göz gezdirelim. 4356, 4127 dolar. Tepe bölgelerde ise arkadaşlar 4600, 4700 ve 4800 civarlarında satıcılar var. Fakat fiyat genellikle yukarılara doğru çıktığı zaman şu son tepenin likiditesini sıyırmadan düşmez. Dolayısıyla yani bu bölgenin özellikle 4000 doların üzerinde bir kapanış, 3950 doların üzerinde bir kapanış 4800 dolara doğru hareketlilik başlatacaktır. 4800 öncesinde de en önemli dirençlerden bir tanesi karşımıza çıkabilecek 4371 dolar arkadaşlar. Bu seviyeyi biz yukarı yönlü kırmadan ve üzerinde kapanışlar yapmadan daha yüksek meblağları konuşamayız gibi görünüyor.
Altcoin'ler tarafında yükselişe geçebilmesi için fiyatın Ethereum'un ilk önce aşağı, sonrasında da tekrardan yukarı hareket başlatması lazım. Geri çekilmelerde alıcı olacağım iki seviye var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, vadeli tarafta da işlem alacağım, spot tarafta da. Bir tanesi 3679-3626 dolar. Bu bölgede daha önce 3 defa 4 defa tepki alıp yukarıya gittik. Bu bölgenin kırılması durumunda ise 3523 dolar ve altına doğru yapılabilecek bir manipülasyon. Benim tahminim iğne 3438'e kadar uzanabilir. Onun altını beklemiyorum Ethereum tarafında. ETF'ler işleme başladıktan sonra 4000 dolar üzerinde fiyatlamalar göreceğiz arkadaşlar. Ve kolay kolay düşmeyecek. Tıpkı Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da ben fiyatın yukarılara gideceğini düşünüyorum. Fiyatı bu şekilde inceleyebilir, grafikleri bu şekilde takip edebilirsiniz. Geri çekilmelerde tepki bölgeleri Ethereum için 3679, 3627 aralığı birinci bölgemiz, 3523, 3500'e doğru bir iğne gelebilir. Burası da ikinci bölge. Daha altını FUD gelmedikçe konuşmaya gerek yok. Şu an MTGOX FUD'ı var fakat bu çok da etkili değil. Neden? Çünkü henüz taksitlerin ne zaman ödeneceğiyle ilgili bir bilgi yok. Buna hazırlık var. Yani belki de 2024'ün sonunda bu Bitcoin'ler hak edenlere dağıtılacak. Ondan dolayı ben çok ciddi bir tehlike görmüyorum MTGOX FUD'unda. Yeter ki savaş çıkmasın. Yeter ki büyük bir bomba patlamasın. Yani füzeler yağmasın. Çok büyük FUD geleceğini düşünmüyorum. Amerika tarafında da yani senatörlerin bu aralar sessiz kaldığını görmek güzel. Veriler devam ettiği sürece volatilite devam eder arkadaşlar. Şu an için durumlar Ethereum tarafında da bu şekilde. Ben fiyatın bir süre, özellikle bir hafta daha hani şu bölgeler arasında böyle bir akümüle olacağını düşünüyorum. Sonrasında da 4300 dolar hareketini başlatacağını düşünüyorum. Herkese bol kazançlar.